Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ehliyetle ilgili. Ehliyet dediğimiz manuel mi alayım yoksa otomatik mi alayım arkadaşlar? Şimdi bana, bana mail geliyor. Diyorlar ki e, biz hangisini alalım? Hangisiyle iş bulabiliriz arkadaşlar? Ben size bir şey diyeyim mi? Kursların yüzde doksanı her zaman kazık atar. Niye kazık? Ne kadar fazla ödersen onun işine geliyor. Zaten yaptığı bir şey yok kursta. Vallahi yaptığı bir şey yok. Oraya gidiyorsun yüz sekiz saat, yüz on saat klasın içinde, yani sınıfın içinde dersi görüyorsun. Sonra dışarıda yarım saat sana aksamları falan gösterir. Yarım saatte tur attırır. Geri geri gelirken sonra evine gidersin, tamam mı? yüzde yüz öğretmezler. Hiçbir kurs sana yüzde yüz öğretmez. Her zaman bir özel bir arkadaşın varsa, benim gibi mesela tırcı bir arkadaşın varsa, bilgisi varsa rica edersin. Gelir sana ufaktan yardımcı olur. Türkçe, İngilizce net olarak anlatır. O zaman beynine yerleşir, tamam mı? İkinci konumuz şu. Bana mail geliyor. Diyor ki abi ben işte Kanada'da böyle bir muhabbet var. İşte eğer manuel alırsan, yani manuel vitesli var ya, tırların manuel vitesli, işte shift up yapıyor, on üç speed var, on sekiz speed var, on sekiz vites var vesaire. Onu alırsan diyor işin daha çok şansın artar işi ararken, tamam mı? Bence buna hiç e, odaklanmayın. Buna inanmayın. Niye biliyor musunuz? Şimdi Kanada'da bilen bilir. Kanada'da olan insanlar çok iyi bilir. Burada dur kalk olayı çok fazla. Yani beş metrede bir, yirmi metrede bir, yüz metrede bir duruyorsun, kalkıyorsun, duruyorsun. Balatalara zarar veriyor, arabaya zarar veriyor. Durmadığın zaman da ceza yiyorsun. Hemen geliyor polis memuru, cezayı kesip gidiyor. Karışmıyor, tamam mı? İkincisi, aşırı derecede trafik var. Tamam mı? Aşırı derecede trafik var. Ve dur kalk yaptığın zaman on üç vitesten bire düşürmen lazım. üçe düşürmen lazım. Bunun için senin bacakların, kolun kireçleniyor. Tamam mı? Kireçleniyor, zarar görüyor. Sağlığına büyük zarar veriyor. Aşırı derecede. Ve bunu artık Kanada'da, bunu bilin arkadaşlar. Kanada'da yavaş yavaş manuel bitti. Bitmek üzere. Mesela bana iş geliyor firmalarda. Adam diyor ki altmış sent veriyorum tır şoförüne. E tabii altmış sent güzel bir şey. İşte diyor Toronto, Montreal, lokal diyor, H S T'li falan. İyi, güzel, iyi para. Aylık sekiz dokuz bin dolar. Allah bereket versin ama arıyorum diyorum ki tır manuel mi yoksa otomatik mi? Adam orada belirtmiyor. Mesela iş ilanında yazmaz otomatik truck. Bazıları yazmaz, uyanıktır. Tamam, yazmaz. İşte fiyat bu, şu bu. İşte istersen başvuru yap, mail gönder, C V'ni gönder. Adamı arıyorum bir heyecanla. Adama soruyorum otomatik mi, manuel mi? Manuel diyor. Niye manuel sen? altmış sent niye veriyor? Çünkü biliyor kimse gelmeyeceğini bildiği için.
O yüzden o fiyatı artırıyor ki yeni ehliyet alanlar mecbur. Yani mesela bugün ehliyet aldın. Tabii iş bulamıyorsun. İlk etapta bulamıyorsun. Zor. Tanıdığın olmadıkça, biri, birilerinin seni yönlendirmedikçe iş bulamazsın. Biraz zor böyle. Kapı kapı dolaşman lazım. Ve burada ne diyorlar kurs sahipleri? Sen manueli alırsan şansın atlı, artar. Bir de e, daha fazla iş bulursun. İş aradığın zaman hemen işe alırlar. Elbette hemen işe alır. Çünkü başka kimse gidip o, o tırı kullanmaz. iki bin on beş, iki bin on yedi, iki bin on sekiz olan tır hayatı kaymış. Videolarda gördüğünüz gibi. Tamam mı? Firmada Hindistanlı olunca siz düşünün. Ondan sonra sana onu verir. Sen hep yolda kalırsın. Vites sıkıntı, vites atmaz. Atmaz zaten. Çok zor. Atmaz. Ben denedim, gördüm. Ondan sonra ya para kazanamazsın. Bir de dedim ya, sağlığına büyük zarar veriyor. Dur kal diyor. Otomatik gibisi var mı? Verirsin diye gidersin. Bitti. Karışmıyorsun. Durdu muydu neye çeviriyorsun? Geri geri gelirken R yapıyorsun. Olay bitiyor. Dolayısıyla bunlara kanmayın arkadaşlar. Kanada'da artık bunlar bitti. Yani her bütün tırlar aşağı yukarı yüzde doksan beş artık otomatiktir. Adam sana, yani kurs sahibi böyle bir şans tanıyor sana. O da eğer böyle alırsan şansın artar, iş bulursun. Öyle değil arkadaşlar, öyle değil. İş bulursun ama senin kanını sömürür. O tır var ya, senin hayatını kaydırır. Vallahi de billahi de manuel tır kullanacağına git Uber yap daha iyi. Vallahi Uber yap. Hayatın kayar. Öyle bir şey olabilir mi? Ben mesela iki bin on dokuzda ehliyet almayı başladım. Yani düşündüm, dedim alayım. Gittiğim kurs, tabii biz bunları bilmiyorduk. Bu şekilde bilgi veren insanlar yoktu yani. Soruyorduk ya işte manuel al şunu. Her biri bir şey. Gittik manuele gittik. Abicim vites atmıyor. Az daha sınavda kalıyorduk. Düşün yani böyle bir şey. Dolayısıyla hiç uğraşmayın. Otomatik olan ehliyetinizi alın. Yapabildiğiniz kadar ucuz kurslar bulun. Yani gidip de on bin dolar, yirmi bin dolar falan uğraşma. Eğer ucuz kurs bulamıyorsan kardeşim bana ulaş. Tamam mı? Özelden bana ulaş. Benim bildiğim sağlam, güzel, temiz, hem de taksite böyle bölerek sana e, bir kurs yeri biliyorum. Hindistanlı ama temiz adamlar. İşi de ufaktan da olsa öğrenirsin yani. Orada zaten aksamlarını falan hepsini sana belirtiyor. Fiyatı da uygun. Biraz para veriyorsun. Geri kalanı taksite böler. iki ay kursta kal, üç ay kursta kal. Çünkü o senin için. Yani hemen ben kursu bir an önce beş haftada bitireyim, dört haftada bitireyim, yapma bunu. Çünkü bir şey öğrenemezsin. İnan bana bir şey öğrenemezsin. Bunların hepsi senin için bir geri dönüşüm oluyor yolda. Yani yolda kaldığında, bir şey olduğunda en azından müdahale edesin. Neyin ne olduğunu anlayasın yani. Böyle hop apar topar girme. Gir kardeşim kursa.
üç ay, iki buçuk ay takıl. Öyle git gel takıl, öğren. İnsanlar gidiyor mesela, o gelen öğrenciler bir an önce bitireyim de gideyim. Sen öyle düşünme. Sen git. Onlar gittikten sonra sen yine o elindeki belgelerle otur oku. Neyin nesi, neyin fesi, işte o nedir, tire leaking nedir, tire damage nedir, işte audible air leak nedir, build up rate nedir falan filan, bunların hepsini öğren. Eğer bunları öğrenemiyorsan da bana ulaşarak ben sana özel bir ders de verebilirim bu konuyla ilgili. Türkçe, İngilizce uygulamalı bir şekilde. Yani sana, sana gittiğin kursa gelirim mesela, eğer benim kurs dediğim kursa gelirseniz olaya, oraya gelirim. Sana da orada bilgi veririm yani nasıl yapacağınızı, yani bir ekstra bir yardım burada. Dolayısıyla ve siz buna odaklanmayın. Her zaman otomatik ehliyet alın, tamam mı? Hiç manuele girmeyin. Yani manuele ben girersem, çünkü sağlığınıza zarar veriyor. Gerçekten zarar veriyor. Buranın dur kalkı bitmiyor kardeşim. E, trafiği de bazen sıkışıyorsun. Hep dur, ondan sonra sen yüksek vitesle gidiyorsun. Ee, iki kilometre yüksek vitesle gidiyorsun. Aa, sokağın başına geldi miydi ta on üçten bire atacaksın. üçe atacaksın. Sonra tekrar gideceksin bir yüz metre sonra tekrar vitesi değiştireceksin. Yani bir inişli çıkışlı şeylere girmeyin arkadaşlar. Benim size tavsiyem. Ve kendinizi de ezdirmeyin. Yani işte ben ehliyet aldığımda nasıl iş bulacağım falan. Ya insanlar birbirini ezmeyi çok sever. Tamam yani diyor yeni ehliyet almış, kimse buna iş vermez. Gel ben sana şu. Kesinlikle her zaman şunu düşün. Tamam mı? Uber'le tırın kazancını şöyle bir tart. Eğer sen Uber'den aylık dört bin beş bin dolar kazanıyorsan, kazanıyorsan tıra çıkma. Eğer sen tırda aylık altı bin ile sekiz bin dolar kazanıyorsan o zaman tıra çık kardeşim. Tamam mı? Ama sen şimdi Uber'de dört bin dolar kazanıyorsun. Tırda da dört bin dolar kazanıyorsun. E tırda haftanın beş günü sen tırın içinde yatıyorsun. O rezilliği çekiyorsun. Yolun rezaleti, insanların stresi, o aldığın yükün stresi, şirketin, nakliyecinin, bunların hepsini çekiyorsun. Herkesten uzak, nerede yatacaksın, nerede kalkacaksın, nerede tuvaletini yapacaksın belli değil. Tamam mı? Madem sen bunu çekiyorsan kardeşim, o zaman Uber'den daha fazla kazanman lazım. Unutma. Tamam, sen gel ben de tecrübe edin falan. O ayrı bir şey. Evet, bir yerden bir girmen lazım. Ona ben bir şey demiyorum. altı ay yeni ehliyet aldın ama otomatik manuele girme. Kesinlikle girmeyin. Ne derlerse desin kesinlikle. Çünkü bunlar anlaşmalı. Tamam mı? Birileri bunun ekmeğini yiyor. Anlaşmalı çünkü burada az bir manuel kaldı milletin elinde. Hala bunları kullanmaya çalışıyorlar. Anlıyor musunuz? Bakın gidin, bir sürü manuel tır var. Kimse almıyor artık. Hiç kimse almıyor. Manuel tırı şöyle alırsın. Mesela ağır vasıtalar oluyor arkadaşlar. Ağır vasıtalar dediğimiz rüzgar gülünün pervanesini taşıyanlar, büyük böyle kocaman makineler taşıyan.
e, tırlar vardır böyle renkli falan, Amerikan tarzı mesela. Peterbilt veya işte Kenworth'tur falan, bunlar, bunlar bu, bu tırlar, onların çift e, vitesleri vardır. Ha bunun için eyvallah, eğer sen böyle ağır vasıta falan taşıyacaksan ben buna bir şey demiyorum. Ona geçerlidir. Tamam mı? Onlar farklı. Onlar için de yirmi sene, on beş sene, on sene bir tecrüben olması lazım vesaire. Ama sen normal Freightliner kullanacaksan. Senin hattın Kanada, Amerika arası. Aldığın yük zaten yiyecek, içecek veya demir veya palet. Sen kalkıp da ben niye sürekli vites değiştireyim? Ya zaten kolum mahvoluyor. Tamam mı? Bilginiz olsun arkadaşlar. Dolayısıyla buna kanmayın ve kursları fazla fazla para ödemeyin. Yani böyle ya en fazla ödeyeceğim para beş bin ile beş bin altı bin dolar. Böyle gideyim o sekiz bin dolar, dokuz bin dolar bana işte hem otomatik veriyor hem manuel veriyor. Manueli unutun. Yapılacak iş değil. Ben size söyleyeyim. Dolayısıyla dedim böyle bir video yapayım. Çünkü böyle sorular geliyor bana. İşte abi ben nasıl yaparım, nasıl ederim? Hep diyorlar manuel alırsan şansın artar. Kendinizi kullandırtmayın, tamam mı? Yeni ehliyet alanlara şu tavsiyem var. Otomatik tır kullanın dediğim gibi. İkincisi, yeni olduğun için ilk etapta bir altı ay, altı ay şöyle çalış. Sesini çıkarma. Para veriyor mu, vermiyor mu? Yani sen onu şey olarak gör örneğin. Ee, tecrübe kazanmak için veya bir training olarak gör. İşte ne bileyim bir volonter gibi bir şey. Volonter işte bir gönüllü olarak bir yerde çalışıyorsun. Allah rızası için altı ay çalışıyorsun. En az altı ay çalış, en fazla bir yıl çalış. Gözün bir şey görmesin, parayı düşünme. Bir sene sonra o firmadan direkt çık veya altı ay sonra direkt çık ama güzellikle ayrıl. O altı aylık sözleşme senin kapıları açar. Rahat bir şekilde açar. Kalkıp da yalvarmana gerek yok. Oraya buraya gitmene gerek yok. Ama manuel olarak girme. Sadece otomatik. Tamam mı? İlk etapta yeni ehliyet alanlar için söylüyorum. Ama sen bir yıl tecrüben var, iki yıl tecrüben var. Bu adamın kapısına gidip de abi ne olur bana iş ver falan, sakın bunu yapma. Buna gerek yok. Tamam mı? Buna hiç gerek yok. C V'ni gönderirsin ve iş başvurusu yaparken birebir git. Yani böyle internetten bakayım da efendim bu işte ben buna C V yollayayım, şuna C V yollayayım. Bunlar binde beş tutar, binde on tutar. Tamam mı? Ama sen şöyle yanına bir dosya yapıp, bir dosya yani C V dosyası yapıp gereken belgeleri koyarsan içine, Ondan sonra gereken kıyafetleri giyersen, daha önceki videolarımda anlattım. Adamın kapısına gidersen önemli değil. Yeni ehliyet almış olabilirsin, tamam mı? Adam yine seni bir şekilde değerlendirir. Ha bu adam haz belli zaten tırcı. Tırcı olmak istiyor. Bu adamın hedefi çalışmak. Seni orada değerlendirir bir şekilde. Formu getirir, doldurursun bilmem ne. Sonra bir ufak interview yaptırır. Kimsin, necisin, nerelisin falan filan muhabbeti. Ondan sonra bizden haber bekle. Bazıları da gelmişken zaten kıyafetli gelmişsin. Tır kıyafeti giymişsin, ayakkabın vesaire bilmem ne. Çekiçle gitmişsin, eldivenle gitmişsin. Adam seni oradan alır, der ki drive teste girer misin? Yani sürüş testine girer misin der. Yes yes diyeceksin, girerim. Anında girersin bum bum. Geçer geçmez zaten iki gün içinde bir orientation yaparlar sana. Orientation işte şirketin içindeki o kullanacağınız I S A C sistemi, kullanacağınız efendime söyleyeyim Samsara'dır, E L D'dir, onu gösterir. Ondan sonra safety ile ilgili orada bir tane ekran vardır. L C D ekranı, plazma. Orada videolarımda gö- gö- görmüşsünüzdür. Onu dersleri size verir. Ondan sonra her şey biter. Bir de kan testine gönderirler. O, onun parasını şirket genelde verir. Kan testine gittiğinizde işte kanınızda alkol var mı, herhangi bir uyuşturucu maddesi var mı yok mu diye. Ondan sonra sen yola çıkıyorsun. Bitti. Olay bu. Tamam arkadaşlar, size tavsiyem kesinlikle manuele bulaşmıyorsunuz. Manuel ehliyeti almıyorsunuz. Manuel tır da kesinlikle kullanmıyorsunuz. Tamam mı? Siz hep otomatikle devam edin. Bir şeye karışmayacaksınız. D'ye geçiyorsun, bum gidiyorsun. Karışmıyorsun. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.